Evet, merhaba dostlar. Bu haftanın ikinci halka arzı Koton halka arzı. Zaten birçoğumuz bu markayı tanıyor ve biliyordur. Özet bilgilerimize göre halka arzın yüzde seksen beşi bireysellere eşit dağıtım, yüzde on beşi kurumsallara. Zaten çıkardığım ilk ana başlık şu. Arz fiyatı yüksek mi? Bence benim çıkardığım özet başlıklara göre arz fiyatını yüksek buldum. İskontosunu aslında ben kendimce düşük buldum. Ama şirkete göre ise yüzde otuz iskonto olduğunu söylemişler. Arz fiyatı otuz T L elli kuruş. Toplamda yüz otuz altı milyon lot halka arz ediliyor. Fakat bunun sadece otuz dört milyonu şirket lotu. Yani büyük çoğunluğu ortak lotu, ortak satış olacak. Halka arzın toplam T L büyüklüğü dört milyar yüz altmış altı milyon T L, fakat bunun sadece dokuz yüz kırk sekiz milyon T L'si şirkete net para girişi olacak. Bu kısım üzücü. Tarih toplam tarihleri otuz Nisan ve iki üç Mayıs günleri olmak üzere toplamda üç gün olacak. Ve iki bin yirmi üç yılı için F K'sını on dört olarak hesapladım. Bu şirketi kıyaslamada sadece mali yapı kıyaslaması için maviyi aldım. Evet, çıkardığım diğer özet başlıklara göre ilk olarak herkesin de göreceği üzere yüz yetmiş beş ortak satışı çok kötü ve üzücü bir nokta bence. Halka arz gelirinin büyük çoğunluğu ortaklara giriyor. Şirkete para girişi olmuyor. Ortaklar üç nokta bir milyar T L gibi devasa bir rakamda halka arzdan gelir elde edecekler. Yaptığım hesaplamaya göre P W D D değerini halka arzdan sonrası için beş nokta sıfır sekiz buldum. Peki bu nasıl bir oran diye baktığımız zaman buna değineceğim ama şunu söyleyebilirim ki BIST'teki benzeri sektör için zaten ortalama beşti. Bu şirket de şu anda işleme başlayacaksa nerede bunun iskontosu diye kendimce soruyorum. Ama iyi bir nokta ise şirketin yüzde on altısı halka açılıyor. Düşük bir kısım. Örneğin mavide halka açıklık yüzde yetmişin üzerindeydi. Mesela mavide bu kısım kötüydü. Bunun dışında net karlılığı çok iyi gözüküyor. iki bin yirmi üç yılı toplamında maviden daha yüksek bir net kar olmuş. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda Koton, sağ tarafımızda sadece mali yapı kıyaslaması için mavi eklendi. Şimdi şirketin adıyla başlıyoruz. Koton Mağazacılık Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan dört yılında Sarıyer İstanbul'da tescillenmiş ve kurulmuş. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan dört yılında tescillenmiş. Kurucuları kim diye baktığımız zaman beş tane kurucu var. Yönetim kurulu başkanı kim diye baktığımız zaman kendisi yine aynı şekilde kurucular içerisinde yer alan Yılmaz Yılmaz. Çok sıra dışı bir biyografisi var. Şaşırdım gerçekten. bin dokuz yüz altmış iki yılında Adapazarı Sakarya'da doğmuş ve Deniz Harp Okulu'ndan bin dokuz yüz seksen dört yılında Deniz Teğmen rütbesiyle mezun olmuş. doksan bir yılına kadar, yani yedi yıl süre kadar Deniz Kuvvetleri'nde S A T Tim Komutanı olarak görev yapmış. Daha sonra eşi olan ve aynı zamanda şu anda bu şirkette yönetim kurulu üyesi olan Şükriye Gülden YILMAZ ile birlikte Koton'u kurmuşlar. Aynı zamanda kendisi eski bir voleybolcu ve dalgıçmış ve İngilizce ve Almanca biliyormuş. Şimdi şirketin ortaklık yapısına bakalım. Bu kısım beni şaşırttı çünkü şirketin yarısını yabancı bir firmaya daha önceden satmışlar. Halka arz öncesi şirketin yüzde yirmi beşi Yılmaz Yılmaz'da, yüzde yirmi beşi eşi olan Şükriye Gülden Yılmaz'da, yüzde ellisi ise Nemo Apparel isimli bir Avrupa şirketinde imiş. Ve bu halka arzda Yılmaz ailesi dörder milyon lot satacaklar. Nemo Apparel ise yabancı firma doksan dört milyon lot satacakmış. Yani büyük çoğunluğu, aslında satışın büyük çoğunluğu bu yabancı firmaya aitmiş. Kendi içerisinde bu pay sahipliği Nemo Apparel Holdings'e aitmiş. Şimdi şirketin sektörüne bakıyoruz. Sektörü sanayi, tekstil, zaten birçoğumuz biliyordur. Şu anda şirketin her türlü tekstil ve aksesuar ürününü tasarımını yapıyor ve üretiyor ve aynı zamanda satışını yapıyor. Yurt içi ve yurt dışında kendi işlettiği veya franchise üzerinden mağazaları bulunuyor. Aynı zamanda internet sitesi olan koton nokta com ve şirketin mobil uygulamasını kapsayan e-ticaret kanalı ile yerel ve uluslararası çevrim içi online pazarlarda şu anda satış yapıyorlar. Bunun dışında toptan satış da yapıyorlarmış. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç itibariyle gelirlerinin yüzde elli ikisi Türkiye perakende satışları, yüzde otuz biri yurt dışı perakende satışları, yüzde onu toplam e-ticaret satışları, yüzde beşi ise toplam toptan satışlarıymış. Şu anda şirketin monobrand olarak dört yüz otuz yedi tane mağazası var. iki yüz on ikisi Türkiye'de, yüz on beşi yurt dışında ve bunlardan üç yüz yirmi yedi tanesi doğrudan kendi işlettiği, yüz on tanesi ise franchise olarak işletilen mağazalarmış. O C şirketin raporuna göre Koton iki bin yirmi iki yılında Türkiye'deki hazır giyim pazarının yüzde üç nokta üçlük bir kısmına sahipmiş. Şimdi halka arzın lot bilgilerine bakalım. Halka arz öncesi şirketin toplamda yedi yüz doksan beş milyon lotluk bir ödenmiş sermayesi lotu varmış. Büyük bir ödenmiş sermaye. Şirket bu halka arz ile çok ufak bir miktarda otuz dört milyon lotluk bir bedelli sermaye yatırımı yapacakmış. Ortaklar ise yüz iki milyon lotluk bir satış yapacaklarmış. Halka arz sonrası şirketin toplamda halka açık artı halka açık olmayan toplam lot ödenmiş sermayesi sekiz yüz yirmi dokuz milyon lot olacakmış. Halka arzın T L büyüklüğü ise dört milyar yüz altmış altı milyon T L. yüzde yirmi beşi şirkete girecek para, yüzde yetmiş beşi ise ortaklara gidecek. Şirket katılım endeksi formunu doldurmuş, göndermiş. Yani kendisi katılım endeksine girmek için başvuruda bulunmuş. Şimdi mali tabloya geçelim. İzahnamedeki son mali tablosu iki bin yirmi üç yılının tamamına ait. Yine Mavi'nin de iki bin yirmi üç yılının tamamına ait bilançosu paylaşılmıştı. Buna göre Koton'un toplam varlıkları on iki milyar T L. Mavi'nin on üç milyar T L'ymiş. Aslında yakın bir toplam varlıkları varmış. Kısa vadeli yükümlülük ise Koton'da altı milyar T L. Yine Mavi'de altı milyar T L'ymiş.
Uzun vadeli yükümlülük ise Koton'da iki milyar T L, Mavi'de bir milyar T L'ymiş. Öz kaynağına bakıyoruz. Koton'un öz kaynağı dört milyar T L'ymiş. Mavi'nin ise altı milyar T L'ymiş. Şimdi kar durumuna geçiyoruz. Net kâra baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı için Koton'un net kârı bir milyar sekiz yüz dört milyon T L'ymiş. Mavi'de ise bir milyar yedi yüz elli altı milyon T L'ymiş. Yani Koton net kârı da Mavi yirmi geçmiş ama esas varlık kârına baktığımız zaman aslında esas varlık kârında Mavi daha yüksekken Mavi'nin net kârlılığında bu düşüş olmuş. Fakat net kâra bakacak olursak Koton'un net kârı Mavi'den daha yüksek ve borçlarına kıyasla net kârlılığı da şu anda iyi gözüküyor. Şimdi şirketin halka arzdan sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile defter değerini ben altı T L olarak hesapladım. Buna göre P W D D değerini beş nokta sıfır sekiz kat buldum. F K'sını ise on dört olarak hesapladım. Mesela şu anda Mavi Giyim'in defter değeri on beş T L, P W D D oranı beş elli dokuz, F K'sı ise on dokuzmuş. Şimdi Koton'da henüz halka arz olmadı. Olacak ve işleme başlayacak. Fakat piyasa değerlemesine baktığımız zaman şu anda Mavi ile yaklaşık olarak benzer bir piyasa değerlemesine sahip gözüküyor. Bu durum aslında üzücü çünkü diğer benzer şirketlere bakacağımız zaman şu anda Mavi'nin P W D D değeri beş, F K'sı on dokuz. Vakko'nun yine beş, F K'sı dokuz. Süver'in yine beş, F K'sı yirmi üç. Santeka Jimmy K markası vardı. P W D D değeri dört, F K'sı on bir. Aslında baktığımız zaman şu anda sektörün ortalama P W D D değeri beş. Ve bu şirketin şu anda halka arz olurken ki P W D D değeri halka arzdan sonrası için ben beş olarak hesapladım. Bu durumda halka arz fiyatını ben yüksek buldum. Yani halka arz fiyatı yüksek olduğu için iskontosunu ben az buldum, düşük buldum. Fakat şirketin kendi yaptığı hesaba göre kendileri yüzde otuz iskonto yaptıklarını söylemişler. Gruplara geçelim. üç tane grup varmış. Bireyseller, şirket çalışanları ve yurt içi kurumsallar. Bireysellere toplamda yüz on beş milyon lot vermişler. yüzde seksen dört nokta beşi. Yurt içi kurumsallara yüzde on beş pay vermişler. Şirket çalışanlarına ise yüzde sıfır nokta beş. Halka arz sonrası halka açık oranı ise yüzde on altı olacakmış. Çok güzel bir nokta. Örneğin Mavi'de yüzde yetmiş ikisi halka çıktı. Kötü bir nokta. Şimdi fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosuz fiyatı için kırk üç T L elli sekiz kuruş demişler. Buna göre bu halka arzı bizlere otuz T L elli kuruş ile yüzde otuz iskonto ile arz ettiklerini, edeceklerini söylemişler. Yani onlara göre çok yüksek bir oranda, iyi bir oranda iskonto varmış. Şimdi başvuru kısmına geçiyoruz. Bireyseller için birçok başvuru seçeneği var. Ödeme yöntemi var. Talep toplama tarihleri ise otuz Nisan, iki Mayıs, üç Mayıs olmak üzere üç gün olacak. Başvuru yerleri ise yine birçok büyük kurum ve bankayı gördüm. Çoğusu var. Mükerrer talep kontrolü var. Şimdi taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrarı planlıyorlarmış. Günlük emir taahhütleri yok. Geri alım taahhütleri yok. Şirket ve ortaklar halka arz sonrası bir yıl boyunca mevcut paylarından satış yapmayacaklarını söylemişler. Gayet güzel. Yine şirket bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Peki şirket halka arzın gelirini nasıl kullanacak diye baktığımız zaman şirkete net dokuz yüz kırk sekiz milyon T L para girişi olacakmış. Bunu yüzde otuz ile kırk arasında mağaza işlemleri, yani yurt içi ve yurt dışı mağaza açılışları, yenileme işlemleri, depo otomasyon yatırımları ve Bilgi teknolojileri yatırımları. yüzde altmış ile yetmiş arasında ise net işletme sermayesi için kullanacaklarmış. Peki puanlama üstüme geçiyoruz. Şirketin benden aldığı puanları burada. Özellikle halka arz fiyatından sıfır puan, halka arz gelirinin kullanım yerleri kısmından ise yine sıfır puan verdim. Çünkü iki kısmı da pek beğenmedim. Toplamda benden on üzerinden dört nokta yetmiş beş puan aldı. Ortadan bir tık altı bir puan aldı şu anda. Ortalamaya çok yakın bir puan aldı. Peki bu halka arzda tahmini kaç kişi başvurursa kaç lot düşebilir kısmında ise yüz on altı milyon yüz on bin bireysel lotu vardı. Eğer üç milyon kişiye dağıtım yapılırsa otuz sekiz lot bin yüz elli dokuz T L, dört milyon kişiye dağıtım yapılırsa otuz lot dokuz yüz on beş T L diyor. Ben bu halka arzda ortalama kırk lot, o da bin iki yüz yirmi T L ile başvurmayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.